Işıl. Bak Işıl. Açmazsan boyusuruz ona göre. Işıl. Lütfen aç şu kapıyı. Biliyorum arkasında koruma kalkanı var. Hadi çek düzgünce konuşalım. Belki yanlışlık olmuştur. Hadi. Böyle olmayacak. Desen ne? İnzivaya çekildiğinden beri ne tık ne bir ses yok. Tık ses yok, tık ses yok.
Bir de sihirle açmayı deneyelim. Yok. Arkası, arkasına koruma kalkanı koyup bir de elektrik çıkartarak kapıyı kırmayı.
Bir de ben deyim, ben mevsim perisiyim ya, belki olur. Bir de olmadı. Bir
Hazır mısın? Çatlatacağım kapıyı. Olmadı, olmadı.
diyeceğim. Onun dikkatini çekecek bir şeyler yapalım mı? Bir şey diyeceğim. Kaligulus cadı, yani kötülükler cadısı. Biliyorsun iyilikler peri, periler var, kötü cadılar var. E o zaman o da bir cadı.
Ay yok daha neler yani. E, ama belki de iyilik yapmayı seven bir cadıdır. Yani. Bir dakika. Onun aklını en sevdiği bir şeyle onun dikkatini çekeceğim. Hazır mısın?
Oo, her yerde müzik notaları çok iyiymiş.
Işıl, bak senin en sevdiğin müziği açtım.
Kibarlıktan çıt kırıldım, karnım kasıldı, bak yarıldım. Öldüm gülmekten kasıldım, artık darıldım. Bilinçaltı olmuş buz ayna.
Ya artık gidin. Beni yalnız bırakın lütfen. Şu müziği siz kesmezseniz ben keserim. Ne çekebilir? Buldum. Ee, havadan makyaj malzemesi yağdıralım. O da bir kız değil mi?
Öyle şeylerden hoşlanmaz. Yani yapar makyaj ama yani öyle çok süslenip püslenmeyi sevmez. Aa, aslında buldum gibi. Aslında o böyle çikolatalı şeylerden çok hoşlanır. Bir deneyelim mi? Hazır mısın?
Aa, bu kadar çikolatayı çok mu seviyor? Bu kadar çikolatayı kendisi mi yiyecek?
Aa, aa, ne oluyor?
Verin bana o çikolatayı çabuk. Verin!
Vermeyeceğiz de. Tek bir çare var. Zamanı geriye alacağız. Zaman geriye aksın.